Bartın'da Çilek Festivali öncesi zabıtalar ve pazarcılar arasında gerginlik yaşandı.
Abi e, pazar yeri bize cumartesi pazar toplanılacak denildi. O yüzden e, pazar yeri esnaf halkı hepsi ayakta ve burada sinir krizi geçirenler var. Gördüğün gibi zor zapt ediyoruz. Yarım saati geçti, hala aynı. Ambulans geliyor sakinleştirmek için. Zabıtaları gördükçe de e, yükseliyor, sinirleniyor.
Kurban Bayramı nedeniyle tezgahların kapatılmasına esnaf tepki gösterdi.
Pazar yeri esnafı olarak, esnaf e, derneği olarak, yöneticisi olarak e, burada bir basın açıklaması yapmak istiyorum. E, pazarcıların altmış tane üyesi var. E, yıllardır bu pazar yerinde biz e, bayramı bir hafta kala tezgah açmaktayız. E, maalesef son bu bayramda Bartın Belediye Başkanı Sayın Rıza Yalçınkaya tarafından bize burada e, pazar açtırmamamızla ilgili zabıta arkadaşlar bugün geldi, beyan etti. E, altmış tane pazarcı adına konuşuyorum. Buradaki esnafın e, çoluk çocuğu var. Herkesin bir borcu var. Herkes bu bayrama güvenerek e, borca girmiştir. E, mal aldı. İşte birçoğunun da evi kira, benim olduğu gibi. Ben bugün sekiz tane nüfusa bakıyorum. Hiçbir yerden bir gelirim yok. Orada e, çorap ya da başka bir şeyler satarak evimi geçindirmeye çalışıyorum. Evim kira, kendim acı.